Arkadaşlar zil çalıyor.
Bir dakika, burası bizim evimiz değil.
Ama burası neresi?
Bir dakika Granny. Ses olun o zaman. Ses olacağız. Arkadaşlar burası bizim evimiz. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Burası Granny.
Bir dakika.
Geliyor.
Gelin yatın.
Aydın aydın si. Şapkayı takıyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Dur dur dur. Ne yapacağız?
Ses ol.
Gel gel. Kapıya bakma. Kapıya burada yer var. Kapıya bak, burada yer var. Arkadaşlar ileride yardıma sıkıştım.
Tamam tamam. Dur. Arkadaşlar şu an siz bakıyorsunuz.
Aa, zili kapat.
Zili kapatın gelir. Ne yapıyorsun sen böyle?
Bu kız bizim kızımız olsun ya. We are you. We are you. Aydın aydın sik.
Olmaz. Nerede arayacağım ben burayı? Buldum anahtarı. Geldim artık.
E neden açmadım ama videoyu?